Herkese merhabalar. Artık geldik hikayenin sonuna. Gerçekten ne diyeceğimi bilmiyorum. Çok üzgünüm Dudu'dan ayrılacağım için ama e, hepinizi çok seviyoruz. Biraz sizinle böyle konuşmak istedik. Hoş bulduk. Unutulur mu? Yani dün gibi aklımda ilk Hacı Ev'de alt verandada mutfaktan böyle elimde bir kovayla çıkıyordum. Ee, zaten Duru'ya böyle çok uyuzdum, gıcıktım falan. İlk onları görürüz. Ee, ya tabii ki bu benim ilk böyle tekli girdiğim sahne, toplu sahnelerde falan olduk. İlk Duru'ların geliş, gelişleri vesaire ama ilk olarak böyle lafımın olduğu, Duru'ya böyle bir laf soktuğum, istersen yardıma gelebilirsin falan dediğim bir sahneydi. Hatırlıyorum, ilk bölümdeki sahnelerden biriydi. Ee, hiç unutmuyorum. İlk Hacı Ev'de ilk sahne. Tabii ki de yani şu an evet dizimiz bitiyor, İzleyicilerimizden hani ayrılıyor gibiyiz ama üç sene boyunca ben Dudu'yla birlikteydim. Yani Dudu'dan çok şey öğrendim, bazen Dudu'ya kızdım, bazen sevindim, bazen Dudu adına çok üzüldüm ama Dudu üç sene boyunca benimleydi, ben artık onu bırakamam. <laughs> O yüzden ben çok mutluyum, çok gururluyum böyle bir kadroyla, böyle bir isimler, böyle isimlerle çalıştığım için çok mutluyum. Umarım bundan sonra hepimizin yoluna güzel kapılar açılır diyorum. Ve hepinizi çok seviyoruz. Kendinize çok iyi bakın diyorum. Yılbaşı gecesi televizyonların karşısında çayınızı demleyip kuru pastanızı, oyu buyu, çipslerinizi, her şeyinizi alıp bizi izleyin. <laughs>